Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün size yüzde yüz uygulamalarından bir farklı konu ip askıdan bahsedeceğim. Neydi yüzde yüz uygulaması? Yüzümüzün tamamına uygulanan medikal estetik uygulamalardı. İp askı zaman içerisinde yer çekimi etkisiyle oluşan yığılmaların toparlanması, cildin elastikiyetinin toparlanması konusunda yaptığımız basit, etkili bir uygulama. İp askı yöntemi zaman içerisinde yer çekimi etkisiyle oluşan üst, orta ve alt yüz bölgesinde hastanın ihtiyacına göre uygulanan cilt ve cilt alt dokudaki yığılmanın toparlanması konusunda ortalama on on beş dakika süren basit bir uygulama. Vücut tarafından tamamen emilebilen ipler cilt ve cilt alt dokuya yerleştirilerek ciltte bir toparlanma lift etkisi sağlanır. Balık kılçığı şeklindeki yapısı ipin cildi cilt alt dokuyu gererek toparlanmayı, bağ dokudaki esneklik kaybını giderir. Ortalama kalıcı süresi bir buçuk iki yıl civarındadır. Uygulama lokal anestezi eşliğinde yapılır. Hastalarda hayat konforunu azaltacak herhangi bir yan etki beklenmemektedir. Aynı zamanda bu ipler cilt altındaki erime sürecinde cilt altındaki kolajen aktivitesini de arttırmaktadır. Çok sık karşılaştığımız bir soru, iplerimin etkisi geçtikten sonra yüzümdeki sarkma artacak mı ve hatta eski haline dönecek mi? İpler bulunduğu süre zarfında cildin altındaki kolajen tabakasını güçlendirdiği için ipin etkisi geçtikten sonra cildin eski anormal haline dönmesi söz konusu değildir. Bu süre bittikten sonra ipin tekrarlanmasına herhangi bir sakınca yoktur. Toparlamak gerekirse yüzde yüz yüz uygulamaları içerisinde ip askı cildin elastikiyetini arttırması, cilt altındaki kolajen tabakasını güçlendirmesi nedeniyle etkili bir uygulamadır. Sağlıklı günler dilerim.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.